Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen hafta fodmap intoleransını konuştuk ve histamin intoleransıyla da bağlantısı var. Bugünkü konuşmamızda, bugünkü seminerimde ya da eğitim videomda histamin intoleransını konuşacağım ve histamin intoleransı belirtileri ve hangi hastalıklarla ilişkili olduğu konusunu konuşacağım ve çözümler üzerine konuşacağım. Umarım faydalı olur. Haydi başlayalım.
Evet, histamin intoleransını işleyelim. Beni tanımayanlar için e, benim adım İlker Pazarbaşı, bir uzman diyetisyenim. Aynı zamanda fonksiyonel tıp diyetisyeniyim ve psikonöroimmünoloji terapistiyim. Psikonöroimmünoloji ve fonksiyonel tıp birbirine çok yakın e, şekilde çalışan ve bir bireye bütünsel yaklaşan, dolayısıyla alttaki sistemleri tamir, tedavi etmeye çalışan, üstteki semptomların değil, alttaki sistemlerin çözümüne odaklanan bir e, yaklaşımdır aslında fonksiyonel tıp ve psikonöroimmünoloji. E, bütünsel yaklaştığımız zaman ancak insanın gerçekten probleminin ne olduğunu görebiliriz, anlayabiliriz veya çözebiliriz. Semptomu tedavi etmek, yani ağrın varsa ağrı kesici yöntemler uygulamak ya da kolesterolün varsa düşük kolesterollü bir diyet veya düşük kolesterol düşürücü bir ilaç kullanmak o anki o günü kurtarabilir ama gerçek çözümden çok uzaktır. Fonksiyonel tıp ve psikonöroimmünoloji kolesterol yüksekliğine sebep olan etkenleri ve ona da sebep olan etkenleri bulup onları onarmaya, düzeltmeye çalışır. Nitekim her şey aslında düzensiz, kötü bir yaşam tarzına ve yirmi birinci yüzyıl modern yaşam yaşamına adapte olmak, e, almaya çalışırken sağlığımız pahasına adapte olduğumuzu gösteriyor. Dolayısıyla doğaya ne kadar, orijinal, e, do, orijinalliğine kadar dönersek, orijinal halimize, orijinal yaşamımıza kadar dönersek, kendimizi ne kadar seversek, e, parantez içerisinde söylüyorum bunları da, o kadar hastalıklardan uzak oluyoruz. Histamin aslına bakarsanız e, hani zararlı bir şey değil ama birçok kronik hastalıkta, ama daha doğrusu kronik hastalık da değil, kronik belirtilerde ortaya e, altta yatan nedenlerden bir tanesi histamin fazlalığı oluyor. Histaminin de tabii fazlalığının sebepleri var. Bugün onları da konuşacağız. Şimdi histamin zararlı bir şey değil. Bizim normalde bağışıklık sistemimiz, sindirim sistemimiz, e, sinir sistemimiz bu histamini üretir ve kullanır ama kullanıldıktan sonra yıkılması gerekir. Histamin intoleransı ile ilgili genel e, problem aslında bağırsaklar seviyesinde bulunur. E, histamin birikir, birikir, birikir ve yıkılamaz. Yıkılamamasının da sebeplerini konuşacağız. Yıkılamadığında birikir ve biriktiği zaman da aslında biz histamin intolerans belirtileri göstermeye başlarız. Besinlerde de histamin bulunabilir. Zaten eğer bizde bir histamin fazlalığı varsa, depolarımız dolduysa, eğer dışarıdan histamin kaynaklı bir şey alırsak, işte o zaman da biz histamin intolerans belirtileri görmeye başlarız. Alerjiye çok benzer belirtilerdir. O yüzden yazmadım uzun uzun. Aslında yaşadığımız birçok ağrı, sancı, sızı, e, ürtiker olabilir, işte döküntü olabilir, adı olmayan bir şeyler olabilir, kaşıntı olabilir. Hiç fark etmez. Belli bir besini tükettikten sonra ya da bir grup besini tükettikten sonra, bir yemekten sonra birden aşırı kötü hissetmek, belli bir besinden sonra da aynı şey gerçekleşebilir. Besini tespit edemediyseniz bir yemekten sonrasını söylüyor, deneyimliyor olabilirsiniz. Dersiniz ki ya çok kötü hissettim, çok kötü oldum. Ara ara işte başım ağrıyor, nedenini bilmiyorum. Mesela söyledim, acaba ıspanaktan olabilir mi? Aa, hiç düşünmedim. Hakikaten o gün de ıspanak yemiştim. Yani ıspanak örneği burada e, gerçekten de gerçek bir örnek bu benim başıma gelen. Dolayısıyla da aslında orada histamin problemi olduğunu düşünmek daha doğru olur. Ve her zaman alerjik e, belirtilerle aynı belirtiler olmaz. Ama çoğu zaman alerjiyle çok benzerdir ve bazen alerjiyle karıştırılabilir. E, alerji durumunda da histamin artar. Aslında alerji reaksiyonlarına sebep olan temel şey de histamin. İkisinde de histamin. İkisinin reaksiyonu ya da mekanizması farklı ama sonuçta histamin sahnede ve etkileri çok benzer. E, dolayısıyla da e, şimdi alerji de örneğin alerjen olan besin veya alerjen olan bir madde, bu polen de olabilir, küf de olabilir, başka bir şey de olabilir. Alerjene karşı birden aniden hızlıca fazlaca e, histamin üretildiği için orada anlık bir reaksiyon yaşanır ve hist, e, histamin üreten ya da alerjenden uzaklaştıkça e, bu belirtiler azalmaya başlar. Çünkü histamin tekrardan üretilmez ve var olan histamin yıkılır. Yıkıldığı için histamin fazlalığı görülmemeye başlar. Alerji durumunda alerjenden uzaklaşınca histamin problemi, yani histamin e, üretilmemeye başlar. Var olan histaminler doğal bir süreç olarak yıkılırlar ve histamin belirtileri görülmemeye başlar. Ancak histamin intoleransındaki ana sorun histamin üretildikten sonra yıkılamıyor olması. Yıkılamadığı için artmış bir histamin hep, hep, hep reaksiyon göstermeye başlıyor. Yıkılıyor ama çok daha yavaş yıkılıyor. Yani gerçekte olması gereken, normal sağlıklı bir bireye göre çok daha yavaş bir oranda yıkıldığı için histamin bir kere arttığında alerjenden bağımsız e, reaksiyon sürüyor. Yani üç gün sürüyor, beş gün sürüyor. Siz bir daha o beş gün içerisinde histaminle ilgili bir şey, bir sorun yaşadıysanız artık ömürlük bir şeye dönüşmeye başlıyor ve siz bunu böyle kanıksıyorsunuz. Tabii ki işte çeşitli ilaçlarla bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama ana soruna inilmedikçe gerçek çözüme ulaşılmıyor. Histamin üretildikten sonra onu yıkan enzimin adı diaminoksidaz. Kısaca D A O diyeceğim ve histamin her üretildiğinde D A O onu yıkmalı. Histamin üretilir, D A O da üretilir. Dolayısıyla histamin yıkılır, D A O'nun miktarı da azalır ve dengeye ulaşır. Ancak eğer bir veya birkaç sebepten ötürü histamininiz arttığı anda D A O yükselemiyorsa, yani artış yapılamıyorsa, üretim olmuyorsa, bir şekilde siz D A O üretemiyorsanız işte bu ciddi bir probleme dönüşüyor. Yani çok da e, ağır bir problem olmak zorunda değil. Ama nedir? Baş ağrınız bitmeyebilir, burun akıntınız geçmeyebilir, cilt döküntüleriniz geçmeyebilir, bağışıklık sisteminiz hep hasta hissettirebilir. Yani vücudunuz hep hasta hissedebilir, bağışıklık sisteminiz hep yorgun e, veya sürekli hiperaktif olabilir. E, konsantrasyonunuz düşer, yani iş performansınız düşer. Eğer bir, bir e, bilişsel performansınız düşer, bir üniversitedeyseniz e, ya da işte belli bir analitik e, beyin gerektiren bir işteyseniz o performansınız düşer. Kahve içerseniz daha fazla düşer. Yani o yüzden burada histamin intoleransını düşünmek gerekiyor. Çok fazla belirtiye aslında arkasında var olan bir sebep olabiliyor.
Burada şöyle bir örnek gösterdim. Burası bağırsak sevgili arkadaşlar. Şimdi bağırsağın iç yüzeyini, yani şurası bağırsak boşluğu, burası bağırsağın etli kısmı, yani bağırsak duvarı diyoruz biz ona. Bağırsağın kendisi. Burası ise kan dolaşımı. Normalde bir şey gelir, şuradan emilir. Emildikten sonra şuradaki hücrelerden içeri geçer, kana geçer. Kandan sonra zaten ilgili yere, yüksek oranda da karaciğere gider. Sağlıklı bireyde histamin ile diaminoksidaz dengelidir. Eğer bir insan dışarıdan sürekli histaminden zengin bir şey alırsa, diaminoksidaz yetersizliği yoksa bile, yoksa bile e, histamin fazlalığı durumunda histamin intoleransı ve alerji belirtileri görülür. Bu histaminden aşırı zengin beslenme sonrasında ortaya çıkar. Örneğin sürekli beklemiş et, ıspanak, patlıcan, domates gibi besinlerle beslenirseniz, özellikle beklemiş et çok fazla burada. Sürekli ama yani bu hani işte ben her gün yiyorum problem yaratır mı? Hayır, o değil. Ee, sağlıklıysanız o değil. Ama beklemiş et, çok daha yüksek miktarlarda domates, yüksek miktarlarda e, patlıcan, ıspanak gibi besinler bes tüketirseniz görmeye başlarsınız. Örneğin e, yüksek miktarda domates yiyin, o gün örneğin bayağı bir domates yiyin, belirtileri görmeye başlarsınız. Ama beklemiş et çok daha fazla arttırıyor. Bu tehlike tabii. Ama asıl problem şurada. Yani histamin normal, besinlerle gelen histamin normal, üretilen histamin normal. Ancak yıkacak olan enzim az. Yıkacak olan enzim az olunca histamin fazlalığı yani şuna benziyordur. Yani etki buna çok benziyor. Dolayısıyla da histamin intolerans belirtileri görülüyor. Ana sebep ne? Ana sebep işte gördüğünüz şu bağırsak iç duvarının hasarlanması, zarar görmesi veya buradaki mikrobiyotanın, yani mikrobiyotanın ne olduğunu bildiğinizi düşünüyorum. Mikrobiyotanın burada dengesiz olması ve şurada hani mesela şurayı daha da büyüttük burası, burayı da daha büyüttük burası. Şuradaki hücrelerin, ki bu hücreler çok önemli bizim için, e, yıpranması, ölmesi, parçalanması gibi sebeplerle bunlar meydana geliyor. Bunlar hangi hastalıklarda parçalanır? Bağırsak hastalıklarında parçalanır. Ama başka hastalıklarda da bağırsak hastalığı seviyesinde değil ama gene de bu şekilde hasar görür bu hücreler. Ve buradan hasar gördükten sonra siz yani bu kadar berbat bir diyet, <laughs> yani unlu mamuller, unlu mamuller, her yerde unlu mamuller, glutenden bağımsız bir şey bu. İçi boş nişasta kaynağı, vitamin mineral yetersizliği, antioksidan yetersizliği aslında bunlara zaman içerisinde sebep olacak. Ama gerçek bir e, burada taş devri diyeti diye vurgulayabilirim. Daha çok e,
Daha çok sebzeleri vurgulamakta yarar var. Oradaki mikrobiyota dengesini doğru bir şekilde sağlar. Burada mikrobiyota dengesi doğru bir şekilde sağlanmaz. Bu tabii histamin intolerans problemlerinin çok büyük bir şekilde olmasına sebep olur. Peki diamin oksidaz yetersizliğinden kaynaklanıyor ya da onu yıkan olan enzimin yetersizliğinden kaynaklanıyor dedim. Niye şimdi başladı? Mesela şöyle bir şey var, bazı inanç, yanlış inançlar var, böyle inançlar geziyor her yerde tıp dünyasında. İnançlar şunlar, bunların genetik olduğu. Şimdi genetik, ben hayatımda duyduğum en yanlış tabirdir bu konularda genetik olduğunu söylemek. Şimdi genetik olan bir parçası var bu işlerin. Mesela nezlenin bir genetik altyapısı vardır. Yani genleriniz izin vermediği ölçüde gelmişsizler, nezle de olmazsınız. Ya da herhangi bir kronik hastalığın genetik altyapısı vardır ama bu sizi hasta eden faktör değildir. Diamin oksidaz bazı bireylerde normalde de az üretilir, bazı bireylerde de çok üretilir. Yani bu, bu kısım genetik. Ama az üretilen kişide ise, yani kişide bile yirmisinden otuzundan sonra bu belirtiler çıkar. Sen buna genetik diyemezsin. yirmi yıldır niye yoktu madem genetikti? Doğuştan gelen bir şey olması gerekiyor genetikse. Benim yirminci yılımdan sonra, yirminci yaşımdan sonra genlerim mi değişti? Bu soruyu sormanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, bu problem eğer genetikse benim ailemde niye yok? Üst ailelerimde niye yok? Onun üstünde niye yok? Size bir şey söyleyeceğim. Eğer bir hastalık büyük oranda ya da yüzde yüz neyse artık, yani tabi iddia neyse genetik olsaydı çoktan gen havuzundan elenir, günümüze kadar gelmezdi. Yani mesela genetik olarak e, genetik olarak ne söyleyelim? Örneğin kanser diyelim. Yani genetik olarak kanser neden oluyorsun? İşte genler. Yani genetik olarak kanser oluyorsak benim atalarım çoktan genetik olarak kanser olup çoktan ölmüştü. Yani ölmüş olurdu ki ben bugün olmazdım zaten. Yani o genler bugüne kadar gelmezdi. Onu söylemeye çalışıyorum. Ama eğer siz hani bu kadar bu evrimsel süreç, evrimsel bakış açısıdır. Şöyle de düşünebilirsiniz. Niye sadece bende var? Niye üst e, bir önceki jenerasyonda yok? Bir, iki, üç, üç önceki nesilde yok? Niye yok? Yani niye şimdi var? Bunu sormanız gerekiyor. Ailenizde de mesela obezite ve diyabette hep şeydir. Kolesterolde de öyle. Bende var, ailemde de var. Genetik işte. E peki babamda var, babamda da var. Dedemde? Dedemde işte var. Ama mesela dedemin kardeşinde, babamın amcasında yok. Peki daha üstte, daha üstü bilmiyoruz. Araştırdığınızda bulamazsınız. Bu hastalıklar son yüz yılın hastalıkları ve bunlar genlerin değişmesiyle alakalı bir konu değil. Genler zaten değişmez. Yani bu gen bilimi bilen, birazcık, birazcık evrim bilen kişi genlerin değişmeyeceğini bilir. Bu, bu şekilde olmaz. Neyse, sonuç olarak burada diaminoksidaz, bizim bu histaminimizi yıkan enzim bir şekilde az, birazcık genetik etki olabilir ama çoğunlukla yüzde dokuz, yani çok çok yüksek oranda genlerden bağımsız faktörler işin içinde. Neden D A O yetersizliği var? SIBO.
Bir önceki seminerimde işte fodmap intoleransı ve SIBO durumunda beslenme gibi bir dersimde, seminerimde bahsettim. İnce bağırsaktaki bakterilerin aşırı büyümesi, aşırı fazlalaşması ve kalın bağırsaktaki bakterilerin ince bağırsağa doğru kaçması ve ince bağırsaktaki bakterilerin de kısmen farklılaşarak e, yeni ortama adapte olup farklı reaksiyonlar göstererek bizi rahatsız etmesi, e, şişkinlik yaratması, gaz yaratması gibi. Bu durumlarda e, fodmap intoleransında da öyle. fodmap intoleransı bu, bu ikisinde de aslında bağırsak astarının iç yüzeyi yaralanır, hassaslaşır, zarar görür ve e, bu durumda normalde işte ağrılar, sancılar, ishal vesaire başlar ama diğer taraftan histamin intolerans belirtileri de başlayabiliyor. Ağır metal birikimi. Ağır metal birikimi bağırsaklarda birikirse eğer histamin intolerans durumunu görme olasılığımız çok yüksek. Kandida birikimi. Ağır metalleri biriktiren en önemli e, parazit ya da işte mantar diyelim, e, mikroorganizma, en önemli mikroorganizma ağır metal birikimine bağırsak seviyesinde ve vücutta da ağır metal birikimine sebep olur. E, ve kandida, histamin böyle birbiriyle, yani histamin intoleransı varsa bence yüzde, bence yüzde, benim fikrim bakın iddia değil, bence yüzde yüz kandida var ama yüzde yüz illa hani istisna çıkacaktır, çıkabilir, önemli değil. Ama yani kandidasız bir histamin intoleransı düşünmek e, pek doğru, pek mümkün mü acaba? Yani inanın hani ben sadece gördüklerimden yola çıkarak söylüyorum. Bu konuda e, detaylı bir araştırma yapmadım ama yapsam herhalde bu bağlantıyı çok rahat görebilirim. Besin intolerans ve hassasiyetleri, çünkü bağırsak iç yüzeyine zarar verir besin intolerans ve hassasiyetleri ve bağışıklık sisteminin daha da zayıflamasına sebep olur ve hücrelerin kendini onarmalarına engel olur. Bu durumdan ötürü yıpranan bağırsak hücreleri kendilerini yenileyemez. Bu sebepten ötürü de oradan aslında e, histamin intoleransına bir zemin hazırlar. Bağırsak hastalıkları keza aynı. Bağırsak hastalıkları zaten bağırsak iç yüzeyine zarar gördüğü durumlardır. Ve stres, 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 stres ve stres. Yani altı kere söyledim stres. Çok önemli bir etken. <laughs> Tabii ki de mide asidinizin yetersiz olması, e, antibiyotik kullanmanız uzun veya ya da işte uzun süre veya sık sık antibiyotik kullanmak zorunda kaldıysanız bunlar buna sebep olur. E, olabilir ya da yüzde yüz olur diye diyemem ama olma ihtimali yüksek. Bunlar, bunlar sonuçta başımıza gelenler. Yani her zaman için şöyle düşünmek lazım. Ben de bir dönem on beş yaşındaydım. dokuz ay aralıksız, aralıksız diyorum. Her gün dokuz ay boyunca antibiyotik ve ağrı kesici kullandım. Annem bıraktırdı bana ilacı. Doktor bıraktırmadı. Annem bıraktırdı. Ben de bilmiyorum. Sap sap alıyorum tabii. Başka bir doktora gittik, konuştuk, bu durumu anlattık. Bu kadar uzun süre antibiyotik kullanımı çok yanlış şeklinde. Ee, yani doğru değil, senin için de bu kadar bir şeye gerek yok dedi. Nitekim e, diğer doktorla biz devam ettik. Ama bir, böyle bir kullanımım oldu benim.
Dolayısıyla burada onun hala e, zararlı <laughs> meyvelerini görüyorum. Yani ben de ara sıra işte strese girdiğim, depresyon yaşadığımda, yani depresyon çok yaşamam çünkü her gün meditasyon yapıyorum ama strese yaşıyorum. Ee, ondan başka e, uykuma dikkat etmediğimde ya da benzeri başka şeyler yaşadığımda, kötü beslendiğimde, e, nadiren yapıyorum bunu. Çünkü güzel, yani tadları çok güzel kötü besinlerin nadiren kendimi ödüllendirdiğim zamanlar. Öyle zamanlarda bu e, şeyin, bu antibiyotiğin zamanında işte SIBO, SIBO demeyeyim de hani FODMAP intoleransı gibi belirtilerin olduğunu e, gördüğüm olur. Kendime dikkat ettiğimde ise bu gibi şeyleri yaşamam. Nitekim e, bunun bir genel alakası yok. İşte geçmişimde böyle bir şey yaşadım ve çok stresli zamanlar da geçirdim. Eminim onların da etkisi var. Nitekim bunları değerlendirmek lazım ve sürekli sağlıklı yaşamak da gerekiyor. Yani sağlıklı yaşamı bir tercih olarak seçmek gerekiyor. Hangi hastalıklarla ilişkilendirildiğine baktığımızda yapılan çalışmalar ve benim tabii klinikteki yani deneyimlediğim gözlemlerimde biz histamin intoleransını genellikle bu hastalıklarda görüyoruz. Bu hastalıklarda e, özellikle şu kronik ağrıları yumuşak doku diyelim, yani eklem ve kas gibi ağrılarda e, hani sebebini bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum, bir tanım da yok. Hani ağrılarım var dediği zaman histamin e, sorgulamasında histamin intoleransı belirtileri gö- gösteriyor. Yani histaminden zengin besinleri diyetten çıkardığımızda rahatlama oluyor. Bütün bu kronik hastalıklarda da bu görülüyor yani. Çözüm ne? Çözüm şu, dokunan besinlerin diyetten çıkması. Vücudun verdiği istenmeyen herhangi bir tepkiye dokunan besinler diyoruz. Geçen gün Instagram'da dokunan besin ne demek diye sordular. Doğru bir soruydu bence, güzel bir soru. Dokunan ne demek daha doğrusu? Dokunan şu, vücudun verdiği istenmeyen herhangi bir tepkiye dokunan, dokunmak diyoruz. Histaminden zengin besinler genellikle çıkmalı. Çünkü yüzde yüz değil. FODMAP'ten zengin besinler diyetten çıkmalı mı? Çünkü FODMAP ilintili oluyor, olabiliyor yani. Kandida ihtimali durumunda ne yapılmalı? Çünkü çok yüksek ihtimalle kandida var. Bu iki durumun genelde eşlik ettiğini görüyoruz. Ancak bir yerden başlanmalı. Nereden başlanması gerektiği sizi takip eden uzmanın karar vermesi gereken bir konu. Siz de karar verebilirsiniz ama bu karar biraz zor bir karar. Deneyim gerektirir, bilgi gerektirir. Ee, o yüzden bence uzman eşliğinde yapın. Yani bu, bu diyeti ya da bu yaklaşım o çok karışık bir yaklaşım. Yani FODMAP, histamin, kandida bu üçü bir e, belli oranlarda baskınlık seviyelerine sahip, üçü bir arada bulunan, genellikle ama üçü bir arada bulunan üç kardeş ya da üç, üç arkadaş bunlar. Kardeş değil de arkadaş daha iyi. Yani üç arkadaş. Şimdi bu üç arkadaşın hangisi baskın, nereden başlayalım, nasıl yapalım? Benim en pratik bulduğum şey şu. Histaminden bir fakir, fakir bir diyet gerekli ancak her zaman tek başına yeterli değil. Bu nedenle FODMAP intoleransı mantar artışı düşünülmeli ve üçünü birden yapmak mümkün olmadığı için şu son cümleme dikkat edin. Bu nedenle sadece sorunlu besinler, yani dokunan besinler tespit edilmeli ve diyetten çıkarılmalı. Çıkanlardan sonra geri kalanlar ile taş devri diyeti yapılmalı. Benim fikrim bu. En çok e, mantıklı bulduğum yöntem de bu. Bu şekilde daha iyi oluyor. Diğer şekillerde bu kadar iyi sonuç almadım.
Histaminden fakir diyette çıkması gerekenlerin listesini görüyorsunuz. Bu besinler e, güzel besinler. Kimisi yani çok sağlıklı besinler var aralarında. Tadları çok güzel besinler var aralarında ama çıkması gerekiyor histaminle ilgili durumlarda. Ama şöyle, sizde hangisi dokunuyorsa onu çıkarıyorsunuz. Yani beklemiş et genellikle dokunur, domates de öyle. İşte patlıcan dokunmuyor ama çilek dokunuyor. Ya da limon dokunmuyor ama portakal dokunuyor gibi farklı farklı şeyler var. Hangisi dokunuyorsa onu çıkarıyorsunuz. Daha fazlasını yapmaya gerek yok ve taş devri diyetine benzetiyorsunuz diyetinizi. Ek olarak da herkese omega üç takviyesi önerebilirim. D vitamininizi de sadece test ettirerek e, önerebilirim. Kan testinize bakarak. Onun haricinde diyetinizde kekik baharat olarak, taze olarak olabilir. Isırgan otu çorbasını yapabilirsiniz. Taze ot olarak tüketebilirsiniz. E, ben çorbasını yapmaktan yanayım. E, çörek otu yağ olarak da tüketilebilir ama e, sık sık e, besinlerinize baharat gibi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bunları da ekleyerek e, antihistamin yaklaşımınıza destek olursunuz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Bana bu sosyal, yani internet adresim, sosyal medya hesabım e, ve beraberinde telefon numaramızdan da bize ulaşabilirsiniz. Sizleri iki diyetisyen olarak takip ediyoruz. E, ve tamamen online çalışıyoruz. Teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.